Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bugün sizlere İstanbul Ticaret Odası Deprem Koordinasyon Merkezi'nden sesleniyoruz. Türkiye'nin Kahramanmaraş ilinde gerçekleşen ve birçok ilimizi doğrudan etkileyen deprem sonrasında yaralarımızı sarmaya devam ediyoruz. Birçok oda ve borsa birliğimizin gerçekleştirmiş olduğu yardımlar ilk günden itibaren devam ediyor. İstanbul Ticaret Odası Koordinasyonu'nda da şu anda özel şirketlerimizden gönderilen yardımlar deprem yardım araçlarına yüklenerek depremzedelere ulaştırılıyor.
Dışarıdan şimdi araç temini kendimize sağlıyoruz. Bu afetlerle ilgili kendimize dışarıdan yardım getirdiklerimiz oluyor. Elimizden geldiği kadar tabii dışarıdaki arkadaşlarla beraber bu felaketi önlemek için elimizden geleni yapıyoruz.